Bazıları diyor ki, Kayser'in hakkını Kayser'e, Allah'ın hakkını Allah'a ver. Bu söz bazen de Sezar'ın hakkı Sezar'a, Tanrı'nın hakkı da Tanrı'ya şeklinde söylenir. Bizim okumuş takımının arasında bu söz oldukça yaygındır. Bu sözler laiklikle alakalıdır. Laiklik konusunu işlerken konuyu irdelediğimiz için burada meseleyi değişik yönden inceleyeceğiz. İncil kitaplarında başlıkta zikrettiğimiz söz, Hazreti İsa aleyhisselama atfedilir. Bu, Hazreti İsa aleyhisselama yapılmış büyük iftiralardan biridir. Emperyalist kafirlerin kültür savaşı yoluyla İslam alemine soktukları şeylerden birisi de zikrettiğimiz mefhumdur. Bu tabir çirkin, tutarsız, hiçbir dayanağı olmayan ve küfür kokan bir ifadedir. Hiçbir Müslüman buna sahip çıkamayacağı gibi elinin tersiyle itip atar. İslami bünyeye uygun değildir. İslam peygamberi cihan şümül bir dinle gelmiş, aynı anda Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ndan dünya ve ahiret iyiliklerini istemiştir. İslam'da dinle dünya diye bir ayrım yoktur. Dinden ayrı bir devlet de yoktur. Bilakis İslam esası üzerine kurulmuş, yalnız İslam'ı tatbik eden bir devlet vardır. İslam bir dindir, devletse ondan bir parçadır. Siyaset, İslam esaslarından şer'i bir sistemdir. Çünkü İslam, inanç ve yaşamadır. İslami inançtan idare, siyaset, iktisat, toplum yönetimi, cezalar, muamelat gibi İslami sistemler doğmuştur. Bu sistemler şer'i kanunlara bağlıdır. Bunları müçtehitler, Kur'an-ı Kerim, Sünnet-i Seniyye ve bu ikisine dayatılan kıyas ve icmadan tafsili delilleriyle çıkarmışlardır. Hasılı, başlıkta zikrettiğimiz söz, Müslümanların değil, aramıza emperyalistlerin soktuğu bir ifadedir. Söylenildiği ve inanıldığı takdirde insanı küfre sokar. Bazıları diyorlar ki, Tanrı, Allahu Teala'ya Tanrı demek caiz mi değil mi? Bu konuda bazı nakiller yapacağız. Elmalılı Hamdi Yazır hocamız, tefsirinin ön sözünde diyor ki, İsim, lügatta bir şeyi zihne refeden alamet ve dal demektir. Örfte yalnız başına anlaşılır bir manaya delalet eden kelime diye tarif olunur ki, o manaya veya onun hariçte ya da zihinde tahakkuk ettiği maksadına müsemma denilir. Araf suresindeki yüz sekseninci ayette, en güzel isimler Esma-i Hüsna Allah'ındır. O halde Allah'a bu isimleriyle dua edin. Onun isimlerinde sapıklık edenleri terk edin. Yarın kıyamette onlar yaptıklarının cezasını çekeceklerdir buyurulmaktadır. Ulemadan Ameş diyor ki, Allah'ın isimlerinden sapıklık etmek, Allah'ın Esma-i Hüsna'sının arasına katmaktır. Onu, onun isimleri dışında isimlendirmektir. Esma, ismin cemidir. Hüsna kelimesi de en güzel isimler demek olur. En güzel isimler Allahu Teala'ya mahsustur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Muhakkak ki Allahu Teala'ya mahsus doksan dokuz isim vardır. Kimi bu doksan dokuz ismi ihsa ederse cennete girer. Bu doksan dokuz ismi şerifin içinde Tanrı kelimesi yoktur. Olmayan bir şeyi nasıl olur da Esmaül Hüsna'nın arasına sokabiliriz? Yukarıda zikrettiğimiz gibi Araf suresinin yüz sekseninci ayetinin hükmü açık olduğu halde. Bu konuda yine merhum Elmalılı Hamdi Yazır hocamıza dönüyoruz. Hocamız diyor ki, Allah ismi Tanrı diyerek tercüme olunamaz. Misali şudur. Fransızca Dieu kelimesi de ilah, Tanrı kelimeleri gibi bir cins isimdir. O da cemilenir. Bunun için Fransızlar La ilahe illallah kelime-i tevhidini tercüme edememişlerdir. Harfiyen tercümesinde Dieu'den başka Dieu yoktur diyorlar ki, ilahtan başka ilah yok demiş oluyorlar. Mealen tercümede ise yalnız Dieu Dieu'dür. Yani yalnız ilah ilahtır diyorlar. Hem Allah hem ilah yerinde Dieu demişlerdir. Bu bir tenakuzdur. Oysa la ilahe illallah diyenler Allah'tan başka Tanrı yoktur diyorlar. Böylece açık tevhid söylüyorlar. İslam'dan önce Araplar ilah kelimesini hem Allah hem de putlar için kullanırlardı. Bu bakımdan Allahu Teala ismi Türkçe'ye Tanrı diye çevrilemez. Tanrı, ilah adının karşılığıdır. Yabancı dillere yapılan birçok tercümelerde de Allah adı aynen kullanılmıştır. Esma-ı Hüsna'yı nazmen şerh eden İbrahim Cudi, Allah adını şöyle açıklıyor. Dese bir kimse yani ya Allah, Azze Sultanuhü ve Celle Senah, yad edilmiş olur hüda, fiil efal.
Bi cemi sıfati vel efal. Hasılı, Tanrı kelimesi Allahu Teala'nın ismi yerini tutmaz. Esma-i Hüsna içinde olmadığı için de Allahu Teala'ya isim olarak verilemez. Allahu Teala'nın doksan dokuz ismine gönlümüzü verir de samimiyetle söylersek kazancımız ölçüsüz olacaktır. Allahu Teala'nın yardımı arkadaşımız olursa bu isimlerin bereketiyle zalimler hakka boyun eğer. Münkirler ikrara döner. Cahiller arif olur, ariflerin irfanı artar. Cimriler cömert kesilir. Hasetçilerin içindeki haset ateşi söner. Şirkin her çeşidi yüreklerden silinir. Bazıları diyorlar ki, Allah baba. Bugünkü Hristiyanlar teslis akidesine inanırlar. Bu inanışa göre Allah üç tanedir. Meselenin izahı da şudur. Haşa, Hazreti Meryem Allah ile izdivaç yapmış, bu birleşmeden Hazreti İsa doğmuş. Böylece baba, oğul, Ruhül Kudüs dünyayı idare ederler. Baba dedikleri Allah, oğul dedikleri Hazreti İsa, Ruhül Kudüs dedikleri Hazreti Meryem'dir. Bu üçe onlar Allah derler. Allah'a Hazreti İsa'nın babası olarak inandıkları için Allah baba derler. Bu düşünce şüphesiz ki safsatadır. Tevhid akidesiyle hiçbir alakası yoktur. Bizim aklı evveller Hristiyanların tesiri altında kalarak bazen şakadan bazen gerçekten Allah Celle Celaluhu'ne Allah baba dediklerine çoğu zaman şahit oluyoruz. Bazıları da diyorlar ki Allah baba görüyor, Allah baba taş eder, Allah baba taş yağdırır. Her ne vesileyle olursa olsun, kim Allah baba veya diğer cümlelerle Allahu Teala'ya babalık isnat ederse, o kişi o ana kadar Müslümansa bu ifadeyi kullandıktan sonra İslam'la irtibatı kesilir, kafir olur. İmanını yenilemezse ebedi cehennemde kalmaya mahkum olur. Çünkü Allahu Teala'nın evveli ve ahiri yoktur. Yarattıklarının hiçbirine benzemez. Onun ol dediği olur, yok ol dediği yok olur. Babalık yaratanın değil, yaratılanın sıfatıdır. Bu ümmetin Allahu Teala hakkında çok bilgiye ihtiyacı vardır. Yapılacak ilk iş, Allahu Teala'nın Esmaül Hüsna'sını ve sıfatlarını teferruatıyla öğrenmektir. Öğrenilsin ki bu tür hatalar işlenmesin. Hazreti İsa aleyhisselam meselesine gelince, Hazreti Meryem hiç evlenmemiştir. Allah'ın izniyle babasız olarak Hazreti İsa aleyhisselam'ı dünyaya getirmiştir. Hazreti Meryem'in izdivacı da söz konusu değildir. Hazreti İsa da Allahu Teala'nın Kur'an'da ismi geçen peygamberlerinden biridir.
Yahudilerin bir hareketi yüzünden semaya çekilmiş, kıyamet kopmadan, kıyamet alameti olarak yeryüzüne tekrar gelecek, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tebliğ ettiği şeriatı yayacaktır. Hasılı, her ne suretli olursa olsun, muharref Hristiyanların salipleri gibi, kim ki Allah baba derse o kişi kafir olur. İmanını, varsa nikahını yenilemek zorundadır. Aksi halde ebedi cehennem ateşinde kalmaya mahkum olacaktır.